Herkese merhaba arkadaşlar. Ben 10'in yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümle beraber tam 4 bölüm oluyor arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz biliyorsunuz. Zombazo'yu en son yenmiştik ve yeni bir misyona başlayacaktık. Hemen şuradan gidip misyonumuzu seçelim ve başlayalım. The Script nasıl okunuyor? The Script Yard. Evet, böyle doğru okudum bilmiyorum ama bu şekilde okunuyor.
If you keep doing that, you're only gonna make it mad.
Bakalım. Bu arada arkadaşlar diyeceksiniz evde niye
If you want my advice,
Which I do not.
atkı, boyunluk gibi bir şey takıyorsunuz? Boğazlarım acıdığı için takıyorum. Onu da söyleyeyim. <laughs> Tuhaf görünebilir ama boğazlarım acıyor.
whatever.
O yüzden yani.
Just don't come crying to me when you get stung.
Evet Gwen, nasılsın görüşmeyeli?
After all the bad guys I've taken down, some of which are like a gazillion times the size of a bee, you should show some respect for my awesome moves.
İyisindir inşallah. Bu Ben 10'i bitireceğiz arkadaşlar. Başka yolu yok.
Ah!
This seems like deja vu, or deja vu.
Büyük baba. Büyük baba.
<laughs> But you really need to keep that ego in check, Ben. An inflated ego always gets in the way of success.
Tamam. Evet, çok güzel anlıyorum şu anda. Hiçbir şey anlamadım ama.
Yeah, but this isn't about ego. It's about, yeah, Bigo.
Ben!
Oh, come on. That's A-game pun material.
Not worried about puns at the moment.
Oh.
Little help?
Anam Gwen'i götürüyorlar lan.
The Bug Gang. Don't worry, Gwen and Grandpa.
Lan Gwen'i de büyük babayı götürüyorlardı. Yeni görevimiz onlar neydi? Ben tam olarak anlamadım ama 2 saniyelik falan bir görüntü oldu orada. Evet. Şu anda
Start hitting and just don't stop. That's my motto.
aa, arılar saldırıyor lan. La arılar saldırıyor. Siz kime saldırıyor? Aa, bir dakika dur. Şöyle. O zaman hemen bir karakter. Aa, karakter değiştiremem diyecektim. Değiştirebiliyorum. Ben şu hızlı olanı alacağım.
Let me make this quick.
Lan. Evet, arılar saldırıyor arkadaşlar. Arı robotlar gibi bir şey bunlar galiba. Yavaşlat. Yeni görevimiz arıların elebaşını yakalamak. Çok güzel. Şunu da indir, şunu da indir, şunu da indir. Vallahi iyi dövdüm ha. Tamam. Bu xlr8 fena ya arkadaşlar. Çok bayağı iyi bir karakter. Orada kırmızı bir şey var, ok var. Gördüm onu. Neymiş o, ne lan? Ne o? Bir an zıplayamadım diyecektim de zıpladım. Neyse tamam. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Güzel, güzel, güzel. Neredesin? Tamam. Buralardan zıplamak bayağı zor. İnşallah zıplarım. Zıpladım. Tamam, tamam. Güzel. Hop. Güzel.
Definitely on the right path.
Buradalık gibi bir yerdeyiz arkadaşlar. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Bir dakika. 4'e geçelim.
This is how I roll!
Yol açın. Yol açın. Heh. Buna niye geçtim ki ben anlamadım. Şu yukarıdan gideceğiz. Tamam dur.
Araba çekiyorlar sanki ya. Arabanın geri gelme sesi olur ya arkadaşlar kamyonların. O şekilde ses geliyor. Bununla hiç dövüşmedim değil mi? Bir de bununla dövüşelim. Bunun özelliğine falan. Oha! Lan örümcekler çıktı şimdi. Böyle ez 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 ez. Lan ya, yanlış yere gittim iyice. İyice yanlış yere. Arkadaşlar bunda olmayacak. Bunda olmayacak. Biz en iyisi şöyle gri maddemizi alalım.
Let's give this a little thought.
Gene yanlış söylemişim arkadaşlar bir önceki videoda. Gene kusura bakmayın. Ben bunlarda isim tutma aklımda konusunda bayağı bir zayıfımdır. O yüzden kusura bakmayın. Tamam. Aa, bunlar çok büyük lan. Bayağı büyük. Tamam, birini hallettik. Hem arılar hem örümcekler. Hem arılar hem örümcekler. Bak ağ atıyorsun bana. Ağ atma bana. Tamam, onun da işi bitti. Güzel. Gwen nerede ya?
I am certain this is the correct path.
Gwen'i götürdüler. Buraları biraz kıralım. Evet, yeni bir özellik vermemiz. Bakalım en son gri maddemize devam ediyorduk. Gri maddemizi de fullleyelim ve başka bir şeye geçeriz arkadaşlar.
A marked improvement.
Bir sonrakinde de şeye geçelim. xlr8'e geçelim. Tamam. Nereye götürdün?
Let's get this over with quick.
Anam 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 anam. Yavaş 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 yavaş. Hepsini içine topladım. Hepsini içeri topladım. Lanet olası örümcekler. Arkadaşlar devamının gelmesini istiyorsanız like ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olup da bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Bakalım 5. bölümde ne gibi şeyler gelecek onları da göreceğiz. Öncelikle şu 4. bölümdeki Gwen'le Büyük Baba'nın yollarından gitmemiz lazım. Bunu da indir. Abi değişik değişik insanlar olmuş. Makineler bunlar, ne var? Başka ne kaldı ya? Ha, destroy jeneratör. Nerede jeneratörü göremedim ben. Ha, yukarıda, tamam. Oraya nereden çıkacağız ki? Oraya nereden çıkacağım ben? Böyle çıkabilir miyim? Hey hey. Dur. Bu çıkmıyorsa o zaman şu abimi deneyeyim. Ben 10 oldum. Aa, tamam, buradan buldum. Benten'cim çık. Benten çıkar mısın lütfen? Çık artık. Heh. Arkadaşlar vallahi bu Benten beni çıldıracak.
Let's heat things up a little.
Bu Benten beni çıldırtacak. Tamam. Tamam, jeneratörü de hallettik. Güzel.
Blazing trails? That's my specialty.
This is how I roll.
Haydi bakayım. Hop. Kendinize dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Tamam. Durun ya, bunu oynayacağım. Bunu oynayacağım. Vazgeçtim. Neyse, Benten olalım sonra döneriz ona.
Dönelim hemen. Gelin bakayım.
Ready to go ballistic.
Şöyle. Oğlum çok ağır bu da ya. Çok büyük olduğu için arkadaşlar bayağı ağır.
I'm quite the role model.
Şöyle. Atla bir daha üstlerine. Hop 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 hop. Heh, güzel ezdim valla. Oha, oha. Ay vurdu bir tane. Bir tane vurdu, kafam acıdı. Ya bunda olmayacak arkadaşlar. Bunda oynayayım diyorum ama çok ağır gidiyor.
Incoming!
En sevmediğim karakter bu oldu ya. Şöyle ezeyim bari biraz. Yapacak bir şey yok. Şunu da ez. Tamam. Heh, heh. Sen de gel. Al.
That'll leave a mark.
Sen kime attığını sanıyorsun? Gel bakayım buraya. Pis arı. Al bakayım, bir yumrukla gidersin işte. Ölmedi lan. Bir tane daha. Şimdi bitti. Şimdi bitti. Şuna vursam ne olur acaba? Bir şey olmuyor. Tamam. Bir jeneratör daha.
Let's get this over with quick.
Dur şu jeneratörü ben bindireyim. Tamam, jeneratör bitti. Haydi özelliğimiz de olacak. Az kaldı. Az kaldı. Merak ediyorum. Bunun özelliğini kullanmadım daha önce. Aha. Bakalım şimdi bununki neymiş arkadaşlar. Sen niye ölmedin la? Sen niye ölmüyorsun? Çık şuradan. Ha, öldü. Tamam, öldü öldü. Tamam yeter. Oynamadığımız şunun özelliğine bakmadık arkadaşlar.
Four-armed and dangerous.
Biraz daha 4 kolla devam ediyoruz.
Great. Moving on.
Use the şey diyor arkadaşlar. Şu, o zaman onu sonra kullanırız. Bir dakika. Hop. Çık oradan, çık oradan, çık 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 çık. Fena dal, fena dalıyoruz. Tamam tamam, şunu da indir, şunu da indir. Güzel. Neredeyiz ya?
Let's see how many counterattacks I can do.
Hop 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 hop. Bayağı kalabalık oldu la burası. Bayağı kalabalık oldu. Yavaş gelin, yavaş gelin. Atmayın, atmayın, takılırım takılırım, ayağım takılır sonra. Seni lanet olası, seni lanet olasılar. Tamam, işi bitti, buranın da işi bitti. Şunları da kırayım bari 2 dakika. Tamam.
Oğlum 2 dakikada Gwen'i götürdüler ya büyük babayla.
Doing great. Let's keep going.
Neredesiniz? Nereden gideceğim? Ha, şuradan galiba.
Definitely on the right track.
Ne oldu? Yeni bir karakter geliyor. Yeni bir karakter geliyor.
Somebody need an upgrade?
Evet, bununki neymiş arkadaşlar? Bunun ismi neymiş? Upraight'miş. Tamam. Evet, bu karakterimizin özellikleri neymiş buna bakacağız şimdi.
It's more threatening than it looks.
Bakayım şöyle. Oo, oğlum bunu ilk defa görüyorum lan ben. Şimdi bunun da özelliklerine bakacağım. Bak şunu doldursam eğer bakacağım yani. Ama belki şu an vurmuyor. Vur. Oo, gözüne ateş atıyorum lan. Gözüne ateş atıyorum. Oo.
Stop!
Stop stop. Arkadaşlar bu karakter de çok ağır ya. Heh, bakalım neymiş bununki de. Bakalım şöyle.
And down you go!
Gel sen buraya, nereye kaçtığını sanıyorsun? Tamam. Bunun da işi bitti. Değiştir arkadaşım. Değiştir değiştir. Ben birazcık şunu oynamak istiyorum.
Think fast. Definitely on the right path.
Ha, 4 kol kaldı arkadaşlar. 4 kolunkine de bakacağım. Tamam, şimdi 4 kola geçelim. 4 kola bakalım. Hiç bakmadık ya. Al şunları at, al şunları at, al şunları at, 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 at. İndir, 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 indir. Şu özelliğini dolduramadık ama bir sonrakinde deneriz herhalde. Şunu da üstüne atla, tamam.
Can you even lift?
Anam kolum ağrıdı arkadaşlar. Aha, C'ye geçtik. Vahşi atmaya geçiyoruz şu anda.
Think it's time to go green.
Götür bakayım.
That's a good sign. Moving on.
Güzel. Özellik vermeye geldik de. Bir dakika ben şunları bir döveyim öncelikle. Gel bakayım, gel gel gel. Abi arı geliyor her yerden arılar geliyor. Arılar saldırıyor ya. Birazdan da sivrisinekler gelmesin. Haydi dol artık. Dol artık. Dol artık. Evet, bununkine bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Uf, bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. Tamam. Şuradan gücümüzü arttıralım.
1100 puanımız var. Upgrade vardı. En son kimi yapacağım diye söylemişti. Evet, şu hızlı olanı yapacaktık.
Nothing I like better than a quick boost.
XLR8'e tamam. Bir tane arttırdık en azından. Çık şundan ya. Heh. Yeter arkadaşlar, dövüşmediğim ve özelliklerini göstermediğim şimdilik bir şey kalmadı. Şu ben XLR'la oynamaya devam edeceğim.
I feel the need for speed.
Çünkü XLR şu an favorim oldu. Çok sevdim. Şurayı da kır. Tamam.
Float like a butterfly, sting like a bee.
Abi habire birileri geliyor. Habire birileri geliyor. Bu nedir ya? Arkadaşlar bazen konuşamıyorum çünkü çok aksiyona girdiğim zaman böyle kilitlenip kalıyorum. Şöyle. Siz de kalıyorsunuzdur illaki oyun oynarken falan. Oğlum bu adam mahvetti.
I don't like to draw these things out.
Adam mahvettim. 2 dakikada hallettim. 2 dakikada hallettim. Bir dakika dur. Vahşi asmaya geçeceğiz. Vahşi asmaya geçelim. Bakalım arkadaşlar, vahşi asma bizi nereye götürecek şimdi?
Let's take a walk on the wild side.
Şu şekilde bakıyoruz.
Always nice to know you're on the right course.
Evet. Tam buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni görevimizin ve yeni düşmanlarımızın kim olduğunu öğrenmeyi başardık. Gwen ve Büyük Baba'yı kaçırdılar ve arılar ve örümcekleri saldırıyor. Gördüğünüz gibi 5. bölümde Büyük Baba'yı ve Gwen'i bulmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Bay bay. Tam buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bay bay.